Bingöl'ün Karlıova ilçesinde yaşıyorum. on sekiz yaşında bireysel olarak uzun mesafe şehirler arası koşular yapıyorum. on yedi yaşında iki kez e, eksi yirmi derecede hipotermi olasılığının yüksek olduğu şartlarda Karlıova'dan Bingöl'e koştum. üç ay önce daha on sekiz yaşına girmeden Karlıova'dan Erzurum'a yüz kilometre koştum. Ama artık daha büyük hedeflerim var. Bir sene içinde bir tam triatlon ve üç yüz otuz kilometrelik bir ultramaraton tamamlayacağım. Ama bunları destek olmadan yapamam. Bireysel olarak kendimin bile inanamadığım şeyler yaptım. Artık daha profesyonelce çalışmak istiyorum. Ee, bunu bana ilham veren, kitaplarını okuyup videolarını izlediğim Amerikalı ultramaraton koşucusu David Goggins'e borçluyum.